Patlat damardan bir şarkı, yak bir sigara. Aç bir yetmişlik, gece uzun olacak. Hadi şimdi gidenlere, gelmişe, geçmişe, saydır, saydır, saydır bu gece hepsine. Elinde çakmak, yak bu gece. Gelmişi, geçmişi, yak bu gece. Gözlerin ateş olsun, yak bu gece. Bırak herkes bizi konuşsun, yak bu gece. Patlat damardan bir şarkı, yak bir sigara, aç bir yetmişlik. Gece uzun olacak. Hadi şimdi gidenlere, gelmişe, geçmişe, saydır, saydır. Bu gece hepsine saydır. Elinde çakmak, yak bu gece. Yak bu gece geçmişi, gelmişi. Gözlerin ateş olsun, yak bu gece. Yak bu gece, yak bu gece.